Evet Ferited, kaçmaya başla. Kazanırsan 60 milyon dolar.
Olamaz, tamam kaçıyorum.
Yakalayacağım seni Ferited, görürsün.
Evet arkadaşlar, Ahmet abi de var manhunt yarışında. Şimdi bu manhunt yarışında arkadaşlar çok feci bir şekilde kazanacağım. Beni yakalayamayacaklar. Çünkü onların bilmediği bir şey var ki ben görünmez olabiliyorum abi. Bakın şimdi izleyin. Aha bakın arkadaşlar, kamufle görünmez oldum resmen. Beni var ya hayatta bulamayacaklar. Bu yarışmayı ben kazanacağım. Bence burada gayet gizliyim arkadaşlar. Beni burada var ya kimse göremez. Kimse. Ben kendimi bile zor görüyorum ya.
Tamamdır, Ferit'in süresi doldu. Aramaya başlayın.
Aha, onu ilk ben bulacağım.
Hayır, ben bulacağım.
Oh gözsüz ol, ben bulacağım.
Hayır ben, hayır ben.
Arkadaşlar Ahmet abi önümden geçiyor.
Neredesin? Bulacağım seni Ferited. Ben Ahmet Komiser. Ben de suçlular buldum. Seni gözüm kapalı bulurum.
Aynen Ahmet abi. O yüzden gözün kapalı buluyorsun. O yüzden önümden geçip gidiyorsun. Gerçekten efsane bir yerdeyim arkadaşlar. Var ya ben bu oyunu burada kazanırım. Ben bu oyunu burada kazanırım. 60 milyondan benim olur.
Cadı, ben Ferit'in yerini görmek istiyorum. Bana Ferit'in yerini gösterin, iksir yapar mısın?
Neden görmek istiyorsun?
Beni trolledi de onu yakalayacağım.
Parayı ver, düdüğü çal.
Cadı, vallahi bu kadar param var. Daha da başka param yok.
Biraz daha ver.
Of cadı ya, soydun bizi resmen ya. Of of.
Bu kadar yetmez.
Of tamam be, al son param, vallahi son param.
Tamam inandım. Al bakalım.
Çok sağ ol cadı, çok teşekkür ederim.
Ne demek? Bu iksir sayesinde Ferit'in yerini 2 dakikalığına görebilirsin.
Gel bakalım buraya Ferited. Şimdi 60 milyon dolar benim olacak. İçiyorum lum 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 lum. Tamamdır.
Ey Allah'ım yarabbim, nereye kayboldu bu ya? Kesin itfaiye istasyonunda.
Ah, bulamadım ya. Nerede ya? Tekrar bakacağım bakkala.
Allah kerizleri arkadaşlar. Vallahi keriz bunlar ya. Bulamazlar oğlum bunlar beni. Oyunun sonuna kadar bulamazlar.
Of ya, kesin benzin istasyonunda, kesin.
Ya örümcek kız benzin istasyonunda da değilim. Acaba Abbas ne yapıyor arkadaşlar? O da kesin var ya noob noob arıyordur beni şimdi her yerde dirik dirik.
Aha arkadaşlar gördünüz mü? İşte orada, işte orada. Cadının verdiği iksir sayesinde onu görebiliyorum. Şimdi yavaşça yaklaşacağım ona ve onu avlayacağım. Ama çaktırmamam lazım abi, anlamamız gerekiyor.
Aha Abbas buraya doğru geliyor arkadaşlar, buraya doğru geliyor.
Şurada mı acaba, burada mı? Aa, burada mı?
Aa, geldi.
Kaçma! Buraya gel!
Olamaz. Nereden anladı?
Kaçma! Buraya gel! Olamaz, param boşa gidecek. Kaçma!
Hayır. Nasıl buldun beni ya? Bulamazsın öyle.
Hayır! Aa, yoruldum. Olamaz. Hayır, param boşa gitti ya. İksirin etkisi bitti. Hayır! Onu kaybettim. Nereye gitti? Nereye?
Vallahi ucuz yırttım Arkadaşlar. Çok ucuz yırttım. Hı? Telefonum çalıyor. Alo efendim abi.
Evet Ferited, senin için biraz daha zorlaştıracağız işleri.
Neden zorlaştıracaksınız Sunucu Bey ya, ne güzel oynuyordum.
Zorluk olmadan olmaz. Sana şimdi bir kazma verdim. Bu kazmayla 12 tane kırık taş kıracaksın. Yürü.
Aa, tamam Sunucu abi.
Eğer görevleri tamamlayamazsan zamanında kaybedersin. Amacın görevleri tamamlamak ve hayatta kalmak.
Tamam abi tamam ya. Of of. Görev ne alaka şimdi, nereden çıktı ya? Bir anda görev çıktı. Neyse tamamdır arkadaşlar. 11, 12. Tamam 12 tane kırık taş kırdım.
Hey, ne yaptığını zannediyorsun sen? Ha? Evimi nasıl kırarsın?
Abi senin evin olduğunu bilmiyordum. Tamam kırmam bir daha. Yerine koyarım şimdi. Görevi tamamladım.
Gel buraya, beyzbol kafasını kafanda kıracağım.
Aa, olamaz.
Gel buraya, beyzbol sopasını var ya, şimdi patlatacağım kafanı.
Abi gözünü seveyim bir de sen başlama. Zaten Tarık var, Abbas var, Örümcek Kız var, Ahmet abi var. Onlardan kaçıyorum, bir de senden kaçmak istemiyorum.
Gel buraya eşyol eşek, gel buraya. He? Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu?
Ucuz yırttım arkadaşlar. Benim görünmez olma özelliğim varmış. Şimdi aklıma geldi. Oo, ben böyle görünmez olurum arkadaşlar. Herkesten kaçarım vallahi. Kimse beni bulamaz. Kimse. Ama biraz arkadaşlar kısa sürüyormuş ama olsun.
Ferited.
Aa, tamam abi ne oldu gene, ne görev vereceksin?
Al şu fidanları ve ek bakalım.
Abi bunlar kolay ya. Bunlar kolay görevler. Şöyle ekerim. Aa bak ektim işte, bak bitti.
Hayır, onları büyütmen de lazım. Büyütmen lazım.
Büyütmem mi lazım? Olamaz. Tamam abi. Hadi bakalım arkadaşlar şunu büyütelim. Ama büyümüyor. Etrafındaki çiçekleri kırmamız lazım. Tamamdır, bir tane büyüttüm.
Aha işte oradasın. Buraya gel.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar, kaç.
Aa, kaçma Ferited, kaçma.
Hayır abi, köprünün altına saklanacağım. Köprünün altına saklanacağım.
Büyücünün yanına gittiğini biliyorum. Kesin büyücünün yanındasın.
Ucuz yırttım arkadaşlar. Hemen görevi tamamlamamız gerekiyor. Hadi. Abi olmadı, büyümedi yine. Tamam şuraya ekeceğim arkadaşlar. Burası boş alan. Hadi büyü. İşte bu. Hadi 3 tane kaldı. 3 tane büyütmem lazım. Şunu da büyütelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Görevi tamamlayalım. Tamam 2 tane, 2 tane. Diğer ikincisini buraya ekeceğim arkadaşlar. Burada büyüteceğim. Hemen büyütelim şunu. Hadi büyü. Tamamdır, büyüttüm. Aa, işte oradasın. İşte oradasın. Buraya gel. Aa, olamaz Tarık. Tarık kovalıyor. Yakalayacağım seni. Yakalayamazsın. Olamaz arkadaşlar. Kaç. Kaçamazsın benden. Kaçarım oğlum, kaçarım ama kaçtım işte. Hemen arkadaşlar şuraya saklanacağım. Hemen şuraya saklanacağım. Şuraya saklanacağım. Kapat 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 kapat. Tamamdır, güvendeyim. Bu tarafa doğru gittim. Biliyorum oğlum. Bulacağım seni. Neredesin ya? 2 dakika nereye kayboldu bu? Of ya neyse. Şehrin içine bakacağım birazcık. Şehrin içine doğru kaçmış da olabilir.
Ferited, görevlerin bitti sanıyorsan yanılıyorsun. Çık oradan.
Ya abi gözünü seveyim, sen de en kötü yerlerde en kötü anlarda görev veriyorsun. Hı?
Tarık gitti mi? Aa gitmiş arkadaşlar. Huu.
Abbas'ı tuzağa düşüreceksin. Hadi bakalım.
Ne? Abbas tuzağa mı düşüreceğim?
Evet, amacın Abbas'ı tuzağa düşürmek.
Öyle bir tuzak yapmalıyım ki arkadaşlar o tuzağa sadece ama sadece Abbas'ın düşmesi gerekiyor.
Siz merak etmeyin oğlum, bulacağım ben onu. Ben Ahmet komiser. Kesin bankanın içinde. Şimdi buluyorum ve avlıyorum onu.
Ya bu Ahmet abi de 2 saattir ben komiserim komiserim diyor. Bir halta yaramadı ya, bir bulamadı onu.
Evet ya, 2 saattir komiserim diyor ya. Hiç kimseyi de bulamadım.
Neyse ben bu tarafa doğru gideceğim. Sen de o tarafa falan bak. Bütün binaların içine bakmamız lazım. Ben buradaki binaların içine bakacağım.
Tamamdır Abbas, dağılalım.
Aha Abbas arkadaşlar Ahmet abinin evine bakıyor. Girdi içeri. Tamamdır girdi arkadaşlar. Şimdi var ya tam onun düşebileceği bir tuzak hazırlayacağım ona. Ama görünmez olmam lazım arkadaşlar. Hemen görünmez özelliğimi kullanıyorum bunun için. Tamamdır artık görünmezim. Hemen arkadaşlar evin önüne tuzağımızı hazırlamaya başlayalım. Şuraya arkadaşlar şöyle elmas koyacağız. Sandık koyacağız. Sandığı şöyle koyduk. Daha sonra arkadaşlar bu sandığın etrafını böyle boşluklar yaratacağız bu sandığın etrafına. Ve arkadaşlar sahte çimen koyacağız. Tamamdır arkadaşlar çukur hazırladık. Umarım görünmezlik bitmez abi ya. Bu görünmezlikler arkadaşlar çok zor yükleniyor ve çok hızlı bitiyor. Neyse ferited hemen şöyle kapatalım hızlı bir şekilde. Hemen kapatalım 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 kapatalım. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle şöyle tamamdır. Tamam tuzak hazır. Aa, görünmezliğim de bitti arkadaşlar. Hemen şimdi tuzağa düşmesini izleyeceğiz. Umarım düşer yoksa görevi tamamlayamam.
Of ya, burada kimse yok. Neyse abi ben başka... Aa, bu ne ya böyle? Ana bedava elmas, bedava elmas. Abi bedava elmasa bayılırım. Tuzak mı acaba be bu? Tuzağa da benzemiyor. Neyse. Ana! Aa!
Aa düştü tuzağa.
Aferin sana, vallahi var ya yapamazsın zannetmiştim, iyi iş çıkarttın.
Sağ olun Sunucu Bey, artık kolay şeyler verin ya, bu çok zor.
Tamam, şimdi sana bir görev daha veriyorum. Şimdi git Tarık ve Abbas'ın evini yak.
Tarık ve Abbas'ın evini yakacağım, tamamdır. Aa yapma. Ana senin ne işin var burada? Hayır yakamazsın. İzin vermeyeceğim. Yakacağım ki yakacağım ki yakacağım ki. Engellemeye çalışıyor beni keriz. Oğlum beni engellemeye çalışacağına beni yakalasana avlasana. Aa eve girdi arkadaşlar, hemen şöyle kıralım canım ailem. Hemen girelim ve yakalım. Aha, yakıyorum Tarık ve Abbas'ın ortak evini. Olamaz. Yanıyor. Yanıyor, söndürmem lazım. Aha evini böyle yakarım işte, hadi bay bay. Ay kaçıyor bir de. Oğlum dur ben söndüreyim, bak seni nasıl yakalayacağım görürsün. Of arkadaşlar ya, of tamam söndü. En azından söndürdüm. Of üstüne de sıçramış, üstüne söndürmem lazım. Şapşal Tarık yani, neyse arkadaşlar şimdi kuvars bloğuna dönüşeceğim ve hastanede saklanacağım. Tamamdır artık aşırı gizliyim arkadaşlar, beni kimse göremez.
Nereye kayboldu bu çocuk ya? Ben Ahmet komiserim oğlum, benim bulabilmem lazım. Ben nasıl bulamıyorum ya? Nasıl bulamam?
Ahmet abi çünkü noob'un tekisin ya. Sen Ahmet abi değilsin. Sen anca olsan olsan polis olursun anca. Beni bulamazsın. Kesin bu tarafa gitti. Örümcek kız gördün mü Ferited'i?
Yok vallahi görmedim ya. Üf.
Ben gördüm, evimin Yaktı görev olarak ama kaçtı.
Yakalayalım artık onu ya. Ben hiç görmedim vallahi billahi.
Eyvah, telefon çalıyor. Hemen kaçalım arkadaşlar. Ne oldu sunucu abi, ne oldu?
Yeni görev veriyorum.
Tamam ver hadi sunucu abi, bekliyorum, hadi hızlı ver ya, yakalayacaklar beni, hızlı ol.
He tamam, ben onun nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Siz merak etmeyin.
Verdi Ahmet abi, söyle bakalım.
Evet Ahmet abi.
Kesin belediye binasının içine saklandı. Oğlum ben Ahmet komiserim. Bulurum onu, merak etmeyin siz. Hemen bulacağım. Para da benim olacak.
İyi bulmalar, iyi avlamalar Ahmet abi.
Evet Ahmet abi, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Belediye binasının olduğunu biliyorum Ferited.
Bir saniye sunucu abi, saçmalama, nasıl bir görev Ahmet abi, nasıl tokat atacağım?
Basbayağı tokat atacaksın işte. Gireceksin yanına, tokat atacaksın belediye binasında.
Ben tokat atamam da ensesine şaplak atabilirim anca.
Tamam, ne yapıyorsan yap, vurman lazım ama hadi yürü görevin.
Tamamdır, olamaz arkadaşlar. En zor görevlerden biri. Şöyle dikkatlice çıkmam lazım. Umarım birisi yoktur.
Of ya, tünele de baktım, tünelde de yok.
Olamaz. Örümcek kızı gördüm arkadaşlar. Dur ya, ben görünmez olacağım. Niye böyle uğraşıyorum? Tamamdır. Artık Ahmet abiye daha kolay şaplak atabilirim. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Ahmet abi belediye binasındanmış. Beni araştırıyormuş. <laughs> Belediye binasıyla alakalı Ahmet abi ya.
He, ben Ferited'in burada olduğunu biliyorum. Ben bu köyün bir amiri, bir komiseri, bir polisi olarak bu binada arama gerçekleştireceğim.
Bunu yapamazsınız. Burası bir belediye binası. Farkında mısınız nerede olduğunuzun?
Evet, burada kimse saklanamaz. Buraya giremezsiniz. Polis olsanız bile.
Girerim, girerim, arama yaparım. Polisim ben. Çekilin önümden.
Aa, arkadaşlar Ahmet abi orada. Şimdi hemen meclisine şaplağı yapıştıracağım. Al bakalım.
Aa, kim vurdu?
Kaç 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 kaç. Görünmezliğim bitebilir her an. Aa, zaten bitti arkadaşlar. Ya bu görünmezlik de çok kötü abi. Bir anda bitiyor ve her an bitebiliyor ve çok zor doluyor.
Kim vurdu dedim bana? Kim vurdu?
Ya birader deli misin sen? Polis misin deli misin belli değil ya. Kimse sana vurmadı.
Ne biçim konuşuyorsun sen ha? Ne biçim konuşuyorsun? Enseme kim vurdu? Onu hapse atacağım. Sen vurdun değil mi? Sen vurdun.
Abi ben bir şey vurmadım ya, deli misin sen?
Ben size gösteririm şimdi. Buraya bir polis ordusu yığacağım. Hepinizi tutuklatacağım. İşten attıracağım sizi. Siz polis memuruna ensesine vurmak neymiş görürsünüz şimdi. Aaaa!
Ahmet abi gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl da bağırarak kaçtı.
Ha, yakaladık seni.
Evet yakaladık seni oğlum.
Olamaz. Aa, 60 milyon dolar bizim. Hayır ya, hayır. Nasıl olabilir?
Neyse oyun bitti ya, oyun bitti. Görevi sonuydu bu. Hadi gel, para senin.
Hı? Hadi beyler, Allah'a emanet olun beyler, bayanlar, pardon bayanları katmadım. Görev para verilmiş, görev sonmuş, hadi görüşürüz.
Hayır kaçırdık onu.
Aa, hayır.
Of ya, geç kaldık.
Her neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim abi. Paralar alayım şöyle. Sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan eğlenceli videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyorum arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var, onları tıklasanıza. Hadi bakalım arkadaşlar. Tıklayın canım ailem. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.